Manşete hoş geldiniz. Devlet Bahçeli'nin sağlık durumu son derece kritik. Açıklanmıyor, söylenmiyor, geç duyuruldu ve durumun vahametinin anlaşılması üzerine de şu anda kriz toplantıları yapılıyor. Yani nasıl götüreceğiz bundan sonra? Ya da bir geçiş dönemi olacaksa bu nasıl olacak? Geç açıklandı, geç duyuruldu. Öncesinde acaba duyurmadan, haber vermeden halledebilir miyiz gibi bir çaba vardı. İşte Bahçeli zaten dün de il başkanları toplantısı yaptı. Bugün ayrıca grup toplantısı yapmasına gerek kalmadı gibi. Halbuki o sırada Devlet Bahçeli hastaneye kaldırılmıştı. 2 gün saklandı. 2 gün sonra akşam saatlerinde resmi bir açıklamayla duyuruldu. İşte bu açıklamayla. Milliyetçi Hareket Partisi'nden yapılan bir paragraflık açıklama. 4 Şubat 2025'te hastaneye kaldırıldığı ifade ediliyor. Açıklama 6 Şubat akşam Türkiye saatiyle 8.52'de, 20.52'de geldi. Şimdi bir yönüyle hükümet ortağıdır, koalisyon ortağıdır, iktidarın iki başat aktöründen biridir. İkinci yönüyle özellikle son 3-4 aydır yaptığı çıkışlarla da gündemi belirlemiş bir isimdir. Evet, ileri yaşta, 1948 doğumlu, 77 yaşında ve haftada bir ancak grup toplantılarıyla gündemi belirlemeye veya attığı, paylaştığı sosyal ağlardaki mesajlarıyla bir biçimde tepki vermeye çalışıyor ama neticede ortada. Çok güçlükle zaten toparlanıp meclise geldiği, bazen oturduğu, ne bileyim yürümekte güçlük çektiği, bazen oturarak grup konuşmasını yaptığı falan görülüyor, gözleniyor. Bu saklı değil. Zaten kameralar da o yürürkenki fotoğrafını, görüntülerini falan saklıyorlar, kaçırıyorlar yani. Ve basına da bu konuda bayağı bir talimat verilmiş durumda. Kimse Bahçeli'yi düşkün durumda gösterirken çekmiyor filan. Ancak görünen o ki bunun sürdürülebilir bir hali kalmadı. Spekülasyon yapmıyorum. Ya da ne bileyim çok izlenmek için abartıyor, mübalağa ediyor da değilim. Türkiye gündeminin iki önemli siyasi aktöründen biri çok önemli bir operasyon, çok önemli bir ameliyat geçirdi. Ki zaten şu tek satır açıklamada bile bunu görüyorsunuz. Kalp kapağı dejenerasyon bulguları 10 yıl önce değiştirilmiş. Uzmanlar buna baktığında zaten bir şey söyler. Der ki işte bu şöyleyken böyle, böyleyken şöyle. İki, nerede yani Anadolu Sağlık Merkezi önünde basın var mı? Ya da ona müdahale eden doktorlarla ilgili bir görüş var mı? Ya da saatlerce bu konu başka konular konuşulurken konuşuluyor mu? Hayır. Basın da zapturapt altına alınmış durumda. Neme lazım? Biri bacağımıza sıkmasın diye düşünüyorlar. Çünkü söz konusu MHP'nin genel başkanı.
Maalesef. Şimdi bu son durumla ilgili Levent Kenes, benim TR724'te Editör Masası programında da yayın partnerim, çok önemli verilere ulaştı ve Türkiye'den, özellikle o çevreden, MHP çevrelerinden bir doktora ulaştı ve Bahçeli'nin daha önce geçirdiği operasyonu bilen, şimdi geçirdiği operasyon hakkında bir fikir sahibi olan bir isim ve onun görüşünü aldı. Bir uzman görüşü olarak, bir tıp görüşü olarak, bir hekim olarak durum pek iç açıcı değil. Onu izleyelim birlikte. O yayından bir pasaj ekrana getireceğim. Sonra üzerine konuşacağız.
Devlet Bahçeli'nin rahatsızlığı iki gündür konuşuluyor. MHP açıklama yapmış, özel kalemi kontrollü bir tedavi süreci gibi bahsetmişti. Esas şifreleri Semih Yalçın vermişti. Şimdi öksürük rahatsızlığıyla gidip kalp ameliyatı olunca ben de merak ettim. Türkiye'den bu işleri bilen MHP camiasına yakın bir doktor dostum aradım. O camiada bütün Türkiye'de çok iyi tanır da Türkiye'de olduğu için ismini veremiyorum. Ona sordum. Dedim ya öksürük ama kalp ameliyatı nasıl oluyor bu? Ama dedim bak bir doktor gibi anlatma, bir Bilal'e anlatır gibi anlat bunu. Bana söyledi, tedavisi daha önceki tedavi sürecinde bildiği için bana anlattıklarını aktarıyorum. 10 yıl önce Bahçeli kalp ameliyatı oldu. Kalp kapağı tamir edildi. Başka bir doktor heyeti ve tedavi süreci tercih edilebilirdi. Kalp kapağı o zaman değiştirilebilirdi ama kendi camialarından birisi olsun diye o tedavi yöntemini seçtiler. Öncelikle ilk düğme yanlış iliklendiğini söylüyor. İkincisi, dedim ya bu öksürük şikayeti diyor Semih Yalçın, hani sanki bir enfeksiyon kapmış gibi. Dedi öksürük şikayeti şu. Ciğerlere su dolması. Dedim nasıl ciğerler su doluyor? Bizim anladığımız manada su değil. Kanın serum olarak bilinen sıvısı ciğerlerine dolmuştur ve artık ciddi rahatsızlık edici boyutlara ulaşmıştır. Ama esas o öksürük şikayeti denen hadise kalbiyle alakalı. Kalp kapağı değiştirildi. İki türlü olabilir. Açık kalp ameliyatı olarak olabilir ya da kasıktan girerek bu operasyon yapılabilir. Peki dedim odasında dinlendiği söyleniyor. Dediği şu, odası yoğun bakıma çevrilmiştir zaten. Bu tür VIP hastalarda böyle yapılır, yoksa 10 kişi 15 kişi yoğun bakım servisinde kalacak hali yok dedi Devlet Bahçeli. Bu çok büyük ihtimalle odası yoğun bakıma çevrilmiştir. Dedim hani durum stabil, yakın zamanda mesaiye dönecek şeklinde bilgi var MHP'nin. Dedi inşallah öyledir. İnşallah onların aktardıkları gibi her şey iyi gider ve kısa sürede sağlığına kavuşur. Ama dediği şu, çok riskli bir ameliyat geçirdi. %15-30 şans veririz bu tür vakalarda yaşı ve daha önceki kalp ameliyatlarına. O yüzden çok riskli bir ameliyat. O yüzden mutlaka aralarında konuşmuşlardır. Zor bir karar verildi ve bana anlattığı nekahat dönemi yoğun ve yıpratıcı geçecek. Öyle yani kısa süre sonra dönme ihtimalini zayıf buluyor. Hastanede kalma sürecinin tahminlerine göre uzun süreceğini. Dileriz böyle olmaz dedi ama yıpratıcı bir süreçten geçecek ve dedim yani bundan sonra Bahçeli tekrar eski sağlığına kavuşamaz, eski mesaisine dönemez mi? Bu ihtimal güçlü, kamuoyu buna hazırlıklı olsun dediği şey bu. Çok yıpratıcı. Eğer herhangi bir görsel gelmeden anlatılanlara ben inanmam dedi. Çünkü o odasında dinleniyor vesaire pek benim önceki tecrübelerime dayanmıyor dedi. Görsel gelmeden net konuşamayız. Doğal olarak ameliyat ayrıntılarını da bilmiyorum ama kamuoyunun her şeye hazır olması gerektiğini aktardı. Ben de size aktarmış oluyorum değerli izleyiciler.
Evet böyle. Durum ciddi. Durum ciddi olduğu için de saklanamadı. Ve belli ki Bahçeli epey bir süre sahalara dönemeyecek. %15 ila 30 arasında bir şans verilmesi de son derece kritik olduğunu söylüyor. Böyle bir durumda bu şudur esasen. Tabii sağlıklı demokrasiler olsa, ne bileyim gelişmiş şeffaf toplumlar, hesap verilebilir falan durumda olan toplumlar olsa olan şudur. Doktorlar böyle bir hastaya devam edersen ölürsün derler ve kesin istirahat verilir ve müşahede altında bir istirahat verilir. Kontroller devam edecek, şu bu filan. Haliyle Bahçeli'nin de bir an evvel eğer biraz daha yaşamak istiyorsa, ömrü varsa derhal emekli olması gerekiyor. Ama emekli olmadan devam edecekse veya devam etme şansı var mı? Normal koşullarda %15 ila 30 şans verilirken politikaya devam edecek, grup konuşmaları yapacak, ayakta vesaire filan. Böyle bir konuda kesinlikle bunu olumsuz anlamda söylemiyorum. Sen artık kesin ve kes 77 yaşındasın, elini eteğini çekeceksin her şeyden. Emekli olacaksın. Bu biçimde iş göremezsin denmesi gerekiyor. Ama belli zannediyorum şu olacak. Bir biçimde Bahçeli bu nekahat döneminde veya işte dinlenirken veya istirahat ederken yazılı açıklamalar veya ex paylaşımlarıyla veya MHP'li kurmaylar aracılığıyla MHP bir siyaset götürmeye çalışacak. Zannediyorum böyle olacak. Dolayısıyla lider hayattayken de herhangi bir nöbet değişimi söz konusu olmaz. Ancak sarayda buna göre hesap yapıyordur diyelim. 6 Şubat'ın yıl dönümüne geçelim. Çokça anma yapıldı ama şu görsel çok güzeldi. Çocuklar kayıp, çocuklar hayatını kaybetti. O gece bütün hikayeler yarım kaldı. Kimsesiz kız çocuğu. Çok güzel toparlamış postmodern hesabı. 6 Şubat ahlaksızlıklarını. Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse oraya hiçbir yardım gitmez demişti Erdoğan. Zaten Hatay'a da göndermediler. Yani Maraş'ı biraz ihya ettiler. Hatay'a bir şey vermediler. Baktığınızda görüntülerde o da var. Dönemin Kızılay Başkanı ihtiyaç anında halka çadır satmıştı. Yani bu çadır satma meselesi çok açık ara bir skandal yani. Bunun üzerinde durulması gerekiyor. Büyük bir suç, büyük bir ahlaksızlık, büyük bir edepsizlik. Unutuldu gitti. 6 Şubat'la 7 Şubat arasındaki fark bu. Devlet gelince asfalt, devlet gittiğinde çoraklık ve hafızalara kazınan şu kare. Kader, ne bileyim ilahi ikaz, Allah'tan geldi ne yapalım gibi söylemler siyaset sahnesinde yer bulmamalı. Bu bir cinayettir. Bu kare, hatırlıyor musunuz? 2 yıl önce bu kare.
Kader değil, cinayet. Çocukları rant için ekranlarda kullananları da unutma demiş. Evet. Önünde deprem çocuklarıyla Erdoğan'ın açıklamaları. Yardım kolilerine dalga geçerçesine koyulan iğrençlikleri de unutma. Parti logosu eklemeden gönderilmesine izin vermeyenleri unutma. Yine komşu belediyelerden yapılacak Dem Partili veya HDP'li diye o yardımları da engelleme. Bağışlara çöken AFAD, yardım tırlarını yağmalayanlar. Bahçeli orada konağı var, hasar görmemiş, konağını dahi açmadı Adana'da. Turkcell de işte efendim 2 yıl önceki deprem. Dolayısıyla böyle bir anma. Yahu siz reisin talimatıyla cep telefonlarını bloke ettiniz, kapattınız, sinyal kestiniz. Askere emir verildi kışladan çıkma diye. Yani bir devlet eliyle insanlar daha çok insan kurtarılacakken öldü, öldürüldü. Bu bina sağlam olsaydı ablam hayatta olabilirdi. O arada Aralık 2024'te kanun değişikliğiyle müteahhitlere yeniden yapı denetim firması seçme hakkı tanınmış. Aralık 2024 bir torba yasayla. Ona da birazdan geleceğiz. Muhalefet o torba yasa oylamasında da yok. Şimdi bakın Londra'dan bir örnek getireyim. Londra'da Grenfell Tower bir sosyal konut, yani daha çok dar gelirli insanların veya belediyenin tahsis ettiği konutlardan oluşan bir büyük yüksek bir bina. Burada bir yangın çıktı dış cephe malzemesinden kaynaklı ve 72 kişi öldü. 2017 yılıydı. İlk yılımın sonlarına geliyordu Londra'da. Yakinen takip ettim. Bölgeye çok gittim. Bisikletimle etrafında turladım, anlatamam. O bina hala duruyor. Şimdi o bina hala duruyor. Bir kamu soruşturması açıldı. Ardından benzer biçimdeki binaların tüm dış cephe kaplamaları değiştirildi filan. Bir seferberlik, milyarlarca sterlin harcandı. Hala devam ediyor. İşte yargılananlar var, mahkum olanlar var, devletin kendine, belediyenin kendine çeki düzen vermesi var falan, bir sürü şey var. Enteresan bir şey oldu. Bu bina bir anıt gibi adeta orada duruyordu. Şimdi ve Grenfell mağdurları veya Grenfell kurbanlarının yakınları da onun orada durmasını savunuyorlar. Yani bizim acımız orada bu anıt bu içimde dursun. Fakat en son mühendisler artık diyorlar ki bu kuleyi onarmak mümkün değil. Biz dolayısıyla bunu yıkmamız lazım. Fakat merak etmeyin, mevcut alana bir anıt ya da bir bahçe, bir yas tutma alanı içeren bir kalıcı anıt yapacağız filan. Bu konu konuşuluyor şu anda. Evet. Üzerinden 8 yıl geçmiş neredeyse.
Kurban yakınları yıktırmayız burayı diyor. Fakat mühendisler yani yıkmak zorundayız, bu şekilde yürümez diyor. Ama merak etmeyin, buraya bir anıt yapacağız diyorlar. Zihniyet farkı. Bizden başkası altından kalkamazdı. Yeni Şafak'ın manşetiydi bugün. Çok doğru. Gerçekten Erdoğan ve içerideki dışarıdaki ortakları, muhalefetteki ortakları, sözüm ona muhalefet medyasındaki ortakları olmasaydı gerçekten altından kalkamazdı. Başkası. Dünyanın hiçbir yerinde de kalkamaz. Ama kalktılar. Şimdi dün yayında tente uçtu devlet kaçtı. İşte bakanları anlatırken en sağdaki deyip en sağdaki bakanı da Sanayi Bakanı demiş, Enerji Bakanı demiştim. Aslında Sanayi Bakanı. Bilmem ne Kacır. İsimlerini de bilmiyorum. Nasıl kaçıyor baksanıza tente uçunca. Hop. Sıvışıyor. Diğerleri orada dururken bu kaçıyor. Zihniyet budur. Diğerleri de işte Vedat Işıkhan, İbrahim Yumaklı, Hamza Dağ imiş. Bu vatandaş da Sanayi Bakanı Fatih Kacır. Dün sehven Enerji Bakanı demişim. Ya ne dediğimin bir önemi de yok. İsimlerini de bilmiyorum zaten. Bunlar birer memur, ayrı bir konu da zihniyeti göstermesi açısından <laughs> örnek verdim. Ayrıca altta yorumlara baktım. Kimse de orada yaptığım hatayı fark etmemiş. Yani bu derecede silik şahsiyetler bunlar. Şimdi bakın, Ege'de adalar sallanıyor. Hem de bir volkanik bir durum söz konusu. Santorini adası 11 bin adadan sadece Santorini ve değil, Santorini ve çevresindeki adalar dahil 11 bine yakın insan adaları tahliye ettiler. Bir takım önlemler alıyorlar, açıklamalar yapılıyor, şu bu bir sürü şey. Hemen burnunuzun dibindeki Ege kıyılarında var mı bir açıklama? Tsunami tehdidine karşı veya bu açıklamalar Profesör Doktor Naci Görür ve diğerleri duyuluyor mu? Bir arkadaşımız yazmış iki önceki yayının altına. Yani Ege'de tsunami olmaz. Uzmanlar olur diyor. Bir bu. İkincisi, evet okyanusta çok daha şiddetli oluyor ama Ege'de bir yönüyle açık deniz. Orada da olma olasılığı daha yüksek. Marmara için böyle bir şey daha çok konuşulurdu. Marmara biraz daha kapalı bir deniz olduğu için Marmara'da tsunami'nin etkisi çok daha düşük olabilir diye. Fakat depremin şiddetini bilmiyoruz. Volkanik tepkimenin gücünü, etkisini bilmiyoruz. Depremden daha farklı bir durum söz konusu. Oradaki volkan harekete geçtiğinde oluşturacağı tsunami kıyıları dövmeye başladığında ne olur? Sular yükselir mi, alçalır mı? Yani sadece depreme bağlı değil, sel veya su baskınına bağlı bir takım hasar veya zayiat da söz konusu olabilir. Zayiat demişken Ankara valisi açıklamış. Son günlerde 33 kişi hayatını kaybetmiş. İstanbul'da da son bir ayda, yani Ocak ayı içerisinde 92 kişiden 38'i hayatını kaybetmiş. Hastanelere başvuran 92 kişiden. İstanbul'da 38 kişi ölmüş. Son günlerde Ankara'da da 33 kişi ölmüş. Sahte alkolden.
Ve bu belli ki katlanarak devam edecek. Her ay bu rakamlar eklenecek. Cinayete bakar mısınız? Katliama bakar mısınız? Tek nedeni alkollü içkilerin üzerindeki aşırı vergiler. Ve insanlar işte resmi ne bileyim tekel neyse şişesinde marketten falan orijinalini alamayınca sahtesine başvuruyor. Ya da bilmeden gittiği işletmelerde veya meyhanede sahtesiyle muhatap oluyor. Bazen bilerek bazen bilmeyerek. Ve insanlar ölüyor. Evet, ekonomi krizdeyse denetim biter, üretim merdiven altına iner, insanlar ölür. Doğru bir önerme. Fakat canım bize ne? Zıkkımlanmayacaklar o zaman falan gibi böyle banal, yobaz bir kafayla, zihniyetle de düşünemezsiniz. O zaman insanlara da silah vermeyelim. Çünkü silah insan öldürüyor. Polislere silah dağıtmayalım çünkü insan öldürüyor. Bıçak üretimini kısıtlayalım çünkü insanlar birbirini bıçaklıyor. Sadece onu sebze meyve doğramakta kullanmıyorlar. Özellikle alkol, alkollü içkiler ve uyuşturucuyla mücadelede bu konunun denetimi, bu konunun yönetimi çok hassastır. Sigara da yasak. Sigaranın sağlığa hiçbir yararı olmadığı gibi bir ton zararı var. Bunu içenler de biliyorlar. Ama tedbirler alınıyor. Neden? Çünkü sigara yasaklanırsa hepten o da bir biçimde merdiven altına inecek, iş başka bir yere girecek. Tedbirler alınıyor, yaş sınırı konuluyor satışta, sigara içilen içilenmeyen yerler. Şimdi Batı toplumlarında artık kamuya açık alanlarda da, kamunun olduğu açık alanlarda da, halkın olduğu açık alanlarda da yasaklar falan başladı. İyice sınırlandırıyorlar. Fakat hepten toptan yasaklamıyorlar. Herkes biliyor A'dan Z'ye, içenler dahil. Ama bunu yönetiyorlar. Uyuşturucuda da benzer bir konu söz konusu. Özellikle ot falan tabir edilen şeylerde belli sınırlarla, belli denetimlerle, belli biçimlerde yetkilendirilerek satışı filan söz konusu kimi ülkelerde. Bunu da babalarının hayrına yapıyor değiller. Neticede bunun da belli bir sınırda, belli bir denetimle, belli bir kontrol altında yapılarak kontrol edilmesi. Yani ilki sigarayla mücadele ise ikincisi de uyuşturucuyla mücadelenin bir parçası. Ben de anlatıyorum. Bakın, trafikte ceza muafiyeti getiriliyormuş 3600 eski ve yeni milletvekiline. Milletvekilleri maaşlarını almaya devam ettikleri gibi haklarını korumaya devam ediyorlar. Ömür boyu VIP hizmetlerden yararlanıyorlar, sağlık sigortasından yararlanıyorlar. Şimdi de trafikte ceza muafiyeti geliyormuş.
50 bin kere söyledim, bir kere daha tekrar edeceğim. Milletvekilliği bir meslek değildir, bir görevdir. O görevi yaparsın, o görevi yaparken de diğer işlerin, yani işlerini aksatacağın için veya işlerine ara vereceğin için sana bir ödenek tahsis edilir. Hepsi o. Ve o dönem içerisinde de belli imtiyazlardan yararlanabilirsin. Sağlık olabilir, VIP geçiş olabilir, trafikte belki belli imtiyazlar olabilir filan. Ama hepsi o görevle sınırlıdır. Görev bittiği anda da tekrar eski pozisyonuna, vatandaşlık pozisyonuna geri dönersin. Böyle olması gerekir ama Türkiye'de yani 600 vekil ne yapıyor? Ayrıca ayrı bir konu. Birazdan bakacağız hiçbir şey yapmadıklarını. Eski bir milletvekili olarak demiş Suat Kınıklıoğlu. Pek fazla örnek yok bu konuda. Onun için ekrana getiriyorum. Bu muafiyeti yanlış buluyorum. Bunlar zaten oldukça yıpranmış siyaset kurumuna daha çok zarar veriyor. Meşruiyetini zedeliyor, doğru değil demiş. Şimdi bakın. TMSF'nin şirketlere kayyum atamasına izin veren düzenleme yürürlüğe girdi. Haberiniz var mı? Forbes'ta yayınlanmış. Türkiye Forbes'ta. Bu haftaki sayısında. Ekonomi Gazetesi de bu şekilde almış. Şirketlere TMSF kayyımı yasalaştı. Muhalefet partilerinin anayasaya aykırılık ve ticari faaliyetler üzerinde risk oluşturduğu eleştirileri nedeniyle 9. Yargı paketinden çıkartılan TMSF'nin şirketlere kayyım olarak atanmasına ilişkin düzenlemenin de bulunduğu torba yasa resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Fenomen şirketlere kayyım atanabilecek diye Dilan Polat falan üzerinden vermiş Yeni Şafak. Ne zaman vermiş haberi? 1 Şubat'ta vermiş. Yani bu o Devlet Denetleme Kurulu meselesiyle beraber torba yasada geçti. İşte bu oylamada. Muhalefetten 196 kişinin katılmadığı oylamada. Özür dilerim, bu köy kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun. Şimdi köy kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun 4 Aralık'ta geçti. İşte o müteahhitlerle ilgili biraz önce söyledim ya deprem meselesinde. Onunla ilgili. Orada da 196 kişi katılmamıştı. Burada da Devlet Denetleme Kurulu ve TMSF'ye kayyım atama yetkisinde de 199 kişi katılmamıştı. Yani muhalefet bunları haber vermediği gibi işte deprem deprem ağlıyorlar, işte ne bileyim ziyaret ediyorlar, anıtlarda işte efendim şey tutuyorlar, nöbet tutuyorlar ya da ne bileyim saygı duruşunda bulunuyorlar. Fakat müteahhitler istediği denetim şirketini seçebilecek yasasına böyle oy verilmiş. Tabii bu kayyımı şey yapıyor değiller. Çünkü Özgür Özel nasıl ki diyor cemaatin bütün binaları kamulaştırıldı, özel hastaneleri de kamulaştıralım demişti bu Yeni Doğan çetesiyle ilgili. Şimdi 91 vekilinin oylamaya katılmadığı CHP imar hakkı aktarımını hayatımıza sokan köy kanunu AYM'ye götürüldü diyor. CHP'li Gökhan Günaydın da bu şekilde açıklama yapmış ama Gökhan Günaydın köy kanunu oylanırken yokmuş mecliste. Yani AYM'ye götürüyorsun ama mecliste yoksun. Ya işte şey diyorlar bir de, biz olsak da geçecekti, olmasak da geçecekti.
O zaman niye AYM'ye götürüyorsun? Çünkü AYM de senin götürdüğün her şeyi reddediyor. Tamamen siyaset yapıyorlar yani, politika. Şimdi Mustafa Sönmez paylaşmış, ekonomist diye ekrana çıkartılan isimlerden biri. TMSF'yi kayyım atama yetkisi o hale geldi, bilmem ne filan. Yasa, tek gözünüz açık uyuyun derim filan falan. Bu arkadaş ne derler, kendi mahallesine Müslüman bir arkadaştır. Neticede cemaat malları kayyım atanıyor diye o varlıklar kamunundur, kamulaştırılacaktır nokta falan demişti. Yani kamunun malı kamuya iade ediliyor. Hatta iki çakalın mal kavgasının tasası bana mı düştü demişti. Böyle de döner size yani. Şimdi bütün bunların hiçbirisi yazılıp çizilmiyor ayrıca. Yani muhalefet mecliste olması gerekirken mecliste değil. Ayrıca muhalefet kanalları, muhalefet medyası da bunlardan hiç bahsetmiyor. O arada bahseden bir avuç hesap veya kanal veya internet sitesine de yasak geliyor. X platformu, eski adıyla Twitter, bu hafta yağmur gibi erişim engeli yasakları koydu. Yani hesaplar korunuyor ama hesabı uçurmuyor. Fakat hesabın Türkiye'de görüntülenmesini engelliyor. Onlarca hesap. Artı Gerçek de bunlardan biri. X hesabı Türkiye'de erişime engellenmiş. Tabii yeni hesap açıyor insanlar. Fakat yeni hesap açtıkları zaman da önceki hesap erişime engellendiği için eski takipçileri gelmekte çekiniyor ya da eski takipçileri aynen oraya aktaramıyorsunuz. Olmuyor. 100 bin takipçili bir hesap 10 bin kişiyi bir oraya getiremiyor. Böyle de bir şey oluyor. Ayrıca yeni açılan hesabın birkaç hafta sonra kapanmayacağının garantisi de yok. Tabii böyle acınası bazı kurumlar da işte efendim sosyal medyadaki FETÖ'cüler tek tek tespit edildi, erişim engeli getirildi diye bunu bu şekilde sunuyor. Bu duruma söylenecek çok fazla bir şey yok. Çok acınası bir hal yani. Çok acınası. Çok üzücü bir hal. Değişik bir psikolojik durum, ruh hali yani. Artı gerçekte mi bu kapsamda? Yarın öbür gün size geldiğinde ne olacak falan. Yani bu döngü hiç değişmedi 10-12 yıldır. Fakat bu acizlik devam ediyor. Ya bir şey söylemeyin buna. Yani gerçekten buna bir şey söylemeyin. Tükürmeyin bile, değmez yani. Çok acıyın geçin yani. Tutuklanmış gazeteci Öznur Değer. Tek satır haber olmuyor. İşte bu haberi yapan siteleri uçuruyorlar. Bu hafta onlarca Kürt medyasına dair hesap veya gazeteci, Kürt yani dememi yadırgamayın. Daha iyi anlaşılsın diye söylüyorum. Kürdü, Türk'ü yani ne bileyim birisi Lazsa Laz mı diyeceğiz? Ya da Ermeni ise Ermeni gazeteci mi diyeceğiz? Yani çok acayip maalesef. Yani bizim de fakat tasvir ederken anlamanız için o kelimeyi başta kullanıyorum. Gazeteci yani. Öznur Değer. Jin News'ta çalışıyor. Kürt medyası mı diyeyim, Kürt gazeteci mi diyeyim? Yani daha iyi anlaşılsın diye söylüyorum. En azından kabile veya mahalle bağlamında işi götürüyorsanız veya bu şekilde at gözlüğüyle bakıyorsanız biraz daha uyarıcı olsun diye söylüyorum. Yoksa tabir bana aittir, iade edebilirsiniz. Gazeteci Öznur Değer.
Evine sabah baskın yapıldı, darp edilerek gözaltına alındı ve tutuklandı. Ne bu arkadaşın çalıştığı yerler Türkiye'de görüntülenebiliyor, ne de meslektaşlarının paylaşımları görüntülenebiliyor. Bütün hesapları uçuruyorlar. Onun için dedim o Halk TV'nin paylaşımına acınası diye. Bakın bunlar yazılmıyor. Erdoğan rejimi Rusya'dan Akkuyu nükleer santrali üzerinden yaptırımları, Rusya'ya olası yaptırımları veya yürüyen yaptırımları delerek 9 milyar dolar transfer etti. Daha doğrusu bunun 5 milyar dolarını transfer etti Kremlin'den, Putin'den. 2 milyar doları dolar cinsinden olduğu için Amerikan Bankası'nda takıldı ve Beyaz Saray soruşturma başlattı. Soruşturmanın odağında da iki isim var. O dönem Erdoğan'ın sözcüsü olan bugünkü MİT Başkanı İbrahim Kalın, o dönem Hazine Maliye Bakanı olan Nurettin Nebati. Ve Trump bu soruşturmayı açabilir ya da bu soruşturmayı veya bu dosyayı Erdoğan ve İbrahim Kalın'ın önüne koyup parmak sallayabilir ve Erdoğan'a her şeyi yaptırabilir. Başınızdaki rejim, başınızdaki idareciler böyle ulusal güvenlik sorunu, böyle bir milli sorun. Bunu yazan yok Türkiye'de. Bir satır bahseden yok. Şimdi MİT demişken Muammer Aksoy 31 Ocak 1990'da katledildi. 1961 Anayasası'nın mimarlarından. Onun cinayetin arkasında da İslamcılar, radikal örgütler falan var dedi ama onun internette dolaşırken bir çalışması önüme geldi. Güvenlik soruşturması denilen hukuksal sapıklığın MİT raporlarındaki korkunç yanlış ve yalanlar ışığında değerlendirilmesi. Profesör Doktor Muammer Aksoy. Sene kaç? Mülkiyeliler Birliği 1988, Bahri Savcı'ya armağandan ayrı basım. Güvenlik soruşturması denilen hukuksal sapıklığın MİT raporlarındaki korkunç yanlış ve yalanlar ışığında değerlendirilmesi diye rapor yazmış Profesör Doktor Muammer Aksoy. Ama şimdi Muammer Aksoy'u anarken bunu gündeme getirmezler çünkü işlerine gelmez. Çünkü hepsi oraya iltisaklı gazeteci. İşte onu İslamcılar katletti filan falan. Ya radikal unsurlar katletti filan falan. Katletti dediğiniz unsurlar böyle bir insanı katletmez. Böyle bir insan katlediliyorsa bu raporun arkasındaki odaklara bakmak icap eder. Adres orasıdır. Bakın bunu yazmıyor basın. Roman Abramovich'in ki işte Rusya, İngiltere'de de yatırımları olan sonra bloke edilen bir iş insanı, Putin'le bağlantılı oligark, offshore vergi kaçakçılığı iddialarıyla gündemde. Kıbrıs soruşturması kapsamında yeni belgeler yayınlanmış, 1 milyar dolardan fazla vergi borcu olabileceği ortaya konmuş filan falan böyle geliyor. Yakınlarda onun lüks yatı Muğla'da görüntülenmişti. O da yatının fotoğrafı da ekranda. Bu haber yok Türkiye medyasında.
Bu haber de yok. Kıbrıs demişken Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Yasin Ekrem Serim görevden alındı. Yerine de Büyükelçi bilmem kim atanacakmış. Neden görevden alındı? Ağustos 2024'te daha dün değil evvelki gün Kıbrıs Büyükelçisi olmuştu. Öldürülen kumarhane işletmecisi Halil Falyalı ile Kuzey Kıbrıs'ta bir ortak şirket kurmuş. Bu ortaklık Dışişleri Bakan Yardımcısı olarak görev yaptığı dönemde başlayıp filan devam etmiş yıllarca. Bu ortaya çıkınca şimdi onu apar topar görevden alıyorlar. Bu haber de yok Türkiye medyasında. Yapanların hesaplarını karartıyorlar. Yapanları gözaltına alıp adliye kontrolle bırakıyorlar. Yapanları tutukluyorlar. Yapanlar içeride. Hayatları çürütülüyor. Hangi birini söyleyeyim, sadece bir iki tane örnek getirdim. Mansur Yavaş ne demiş? Ekrem İmamoğlu ne demiş? Ne bileyim. Kim CHP'de hangi pozisyondaymış? Hafta sonu bir zirve varmış. Bu zirvede ne olacakmış? Hangi soruya cevap vermiş, hangi soruya vermemiş? Yok işte efendim CHP'nin genel başkanı siyasi yasak konursa Ekrem İmamoğlu'na biz de güçlü bir aday çıkartırız ve bu seçim İmamoğlu'na yasak referandumu olur falan demiş. Adam çoktan satın almış siyasi yasağı. Bunları söylemenin, bunları artık analiz etmenin, bunları kritik etmenin hiçbir manası yok. Kimler kimlerle beraber ve ne biçimde iş tutuyorlar bir nebze olsun anlamışsınızdır umarım. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.